Herkese merhabalar. Ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot'a hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu dokuz Ağustos'ta gerçekleşecek olan Kova burcundaki dolunay. Önce hemen teknik detaylarla başlayalım. Teknik detaylar bize yol haritası olmak açısından önemli detaylar, önemli noktalar. Bu anlamda ben bunlara hakikaten önem veriyorum. Böylelikle yani özellikle e, biraz e, doğum haritalarımız hakkında bilgimiz var, var ise bu anlamda kendimizi e, nereye koyacağız, bu dolunayla ilgili bize nasıl etkiler olabilir, onu anlamlandırmak açısından çok daha e, önemli olabiliyor e, teknik noktalar. E, şöyle dokuz Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde on elli dört Türkiye saatiyle on elli dörtte bir dolunay gerçekleşecek. Yani bu tam zamanı ama sonrasında da ayın e, güzel yüzünü görmeye devam edeceğiz. E, gerçekleştiği noktalarda e, Kova burcunda on altı derece elli dokuz dakika e, ki Kova burcundaki dolunay e, ve Aslan burcundaki e, Güneş yine on altı derece elli dokuz dakika. Benim her zaman söylediğim gibi işte ilahi bir karşıtlık e, meydana gelecek astrolojik açıdan en azından e, gökyüzünde. E, ve e, Dietrich e, Pess'in, e, Amerikalı astrolog, onun e, ay döngüsü e, teorisine göre e, bu dolunay e, dokuz Şubat e, iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşmiş olan o yirmi derece e, kırk dakika Kova burcunda gerçekleşmiş olan yeni ayla e, bağlantılı olabilir. Yani o, o dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde e, ekmi, ekmiş olduğumuz bazı e, tohumların e, ya yani tamamen büyüdüğünü ve en zirve noktasına ulaştığını ya da o konuyla ilgili ne gibi bir yeni başlangıç yaptıysak onun tamamlanma e, sürecine e, girdiğini e, görebiliriz bu anlamda. Tabii yine aynı teori e, kapsamında tabii ilk ekiş sırasında yani şey olarak normal tohumu ektiğimizi düşündüğümüzde ilk etapta tabii ki toprağın altında hiçbir şey görmüyoruz ama yavaş yavaş o filizlerin çıkmaya başlayıp hani bir nevi anlam kazanıp bir, bir anlamda da bizim ha evet bu e, yaptığımız girişim başla başlamış olduğumuz şeylerin a, galiba e, bir sonuçlarını almaya başlayabileceğiz hissini e, gördüğümüz ve daha fazla aksiyon aldığımız dönem dokuz Kasım iki bin yirmi dört tarihi e, olabilir bu e, teori kapsamında. Bir de benim her zaman e, on dokuz sene öncesine geri dönelim. Metonik e, döngüyü de e, göz önünde bulundurmakta yarar var ve metonik e, döngüye göre e, iki bin altı tarihinde Ağustos dokuz yine e, bir dolunay gerçekleşiyor yine Kova burcunda. Tabii ki yani gökyüzü aynı değil. E, e, dediğim gibi e, Dolunay'ın aktörlerinin e, kalanıyla, gökyüzünün kalanıyla iletişimi, etkileşimi de aynı olmasa bile aynı alanda, tabii ki aynı hayat alanlarında meydana geliyor. Ve bu anlamda da yani birebir yüzde yüz e, aynı olması da o dönemki e, hissiyatı e, belki farklı bir açıdan tekrardan e, hayatımıza e, bir şekilde getirmek e, ya da o hissiyatı e, anlamak mümkün olabilir. O yüzden o on dokuz sene önce düşündüğümüzde yaşamın neresindeydik, ne yapıyorduk, ne ediyorduk, acaba bu yani e, bir şeyin tamamlandığını ya da evet artık burası zirvedir dediğimiz e, bir dönem miydi? Bu konularda e, düşünmekte yarar var. Dediğim gibi e, Kova burcu e, dolunayı e, Kova burcu e, sabit bir burç. Bu anlamda da e, eğer doğum haritamızda diğer sabit burçlarda, özellikle Aslan veya bunun buna ek olarak Boğa ve Akrep burçlarında bu bahsetmiş olduğum on altı derece elli dokuz dakika e, derecesi civarında e, eğer doğum yerleşimlerimiz varsa e, bu dolunayın e, bize etkisi daha fazla olabilir. Ancak e, şunu da e, akılda tutmakta yarar var. Yani bu dolunayın aktörlerinin diyelim e, bizim doğum haritamızla yüzde yüz bir etkileşimi olması da illaki o dolunay e, haritamızın bir noktasında e, gerçekleşecek. Tabii haritayla etkileşim olduğunda o zaman bizim hayatımıza etkisi e, daha artabileceği gibi, etkileşim tam olmadığında, hani hiçbir doğum yerleşimimizle birebir e, bağlantı olmadığı e, takdirde tabii ki o etkiyi e, başka etkiyi daha fazla hisseden kişiye nazaran e, hissetmemiz e, daha düşük olacaktır. Ama yine de bunun illaki bir hayat alanında meydana geleceğini aklımızda tutmakta yarar var. Evet, teknik noktaları tamamladıktan sonra şimdi geçelim yorum kısmına. Hmm. Dolunay yani sonuç olarak dediğim gibi işte o ekilen tohumların zirve noktası. Yani bunu bir çan eğrisi olarak düşünürsek e, bir nevi e, şeyin e, ayın e, fazlarını geliyor geliyor işte yeni aydan başlıyor, tırmanıyor, dolunay zirve, oradan bak başka bir e, yeni ay, yeni dönüme, döngüye e, doğru aşağı doğru yola devam ediyor. Bu anlamda yani <clears throat> şu zirveye geldiğimizde e, kendimize sorduğumuz bazı sorular var. Okey, e, şimdi işte diyelim ki o e, ay döngüsü teorisine göre dokuz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde bazı başlangıçlar yaptım. Bu e, hangi hayat alanına dair olduğunu tabii ki önemli bu anlamda Kova burcunun. Ama işte bu e, şey daha böyle e, sıra dışı olabilir, daha e, kutunun işte e, dışında düşünerek e, başladığımız, yarattığımız bir başlangıç olabilir ya da daha böyle e, bildiğimiz normlar dışında yapılan bir başlangıç da olmuş olabilir. E, ya da e, daha çok yani e, kendimizden çok e, toplumu ön planda tutan işte sosyal reform olabilir. O anlamda da e, bir başlangıç ol- olmuş olabilir. Ha işte o başlangıcı yaptık, geldik geldik e, Dolunay'a. Bu Dolunay'a geldiğimiz dönemde işte dediğim gibi bir tamamlanmış olma olabilir, bir zirve olmuş olabilir. Şu yarı yolda e, yarı yolu gelirken bize neler yardımcı oldu, neler yolu daha e, e, daha iyi, daha e, kolay aşılabilir e, yaptı? Neler e, yolumuza bir nevi e, taş koydu ya da e, yolun bizim için ağırlaşmasına ya da gitmemesine yol açtı. Bütün hepsini tabii ki aklımızda, bunları aklımızda tuttuktan sonra diyebiliriz ki okey, bunlar işte gelirken bana zorluk çıkaran şeyler bunlardı. O zaman bunları artık yolun geri kalanında yanında tutmanın bir anlamı yok. Aa, bunlar benim için hayatı kolaylaştırdı e, bu süreçte. O zaman bunlarla devam edebilirim. Bu kararları da aldığımız bir dönem ki böylelikle e, geri kalan o söylemiş olduğum yolun diğer yarısını daha e, iyi bir şekilde e, geçirme şansını elde edebilelim. Tabii ki dediğim gibi e, e, bu kutuplaşmadan bahsettik ya, ilahi karşıtlık. Ee, bir yanda işte e, Aslan Burcu'ndaki e, güneşten bahsediyoruz. İşte nerede bizim e, böyle e, güneş ışınlarını e, yansıttığımız, işte daha böyle yaratıcı enerjinin olduğu, daha otantik, daha kendine özgü olduğumuz ya da kendimizi bir şekilde daha e, e, kendine güvenen bir şekilde ifade edebildiğimiz, değil mi? Kimliğimizi bu şekilde ortaya koyabildiğimiz bir hayat alanı var ama hep dediğim gibi kendim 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 diyorum, konuşurken de farkına varmışsınızdır. Daha çok bizle alakalı. Ve aynı zamanda tabii ki e, e, Aslan Burcu'nun e, hani yaptıklarından dolayı e, bir şekilde e, takdir edilme, e, aynı zamanda bazen e, e, ilginin odağı olma e, ya da bunlara ek olarak da daha böyle e, hani e, eğlenceli ve cömert e, bir tarafı da varken öte yandan e, işte Dolunay e, Kova burcunda Kova burcundaki e, ayı düşündüğümüzde daha böyle e, mesafeli, hani evet, e, toplu olarak bir şeyler yapabiliriz ama bu bizim samimi olmamızı gerektirmez hissiyatı, yani hani o mesafeyi e, koruma e, içgüdüsü e, diyelim bir yandan. Tabii ki o mesafe olunca o dediğimiz eğlence faktörü ortadan kalkıyor. E, tabii ki yani Kova burcunda da e, böyle özel bir çaba yok ya da özel bir istek olmayabilir o ilgi odağı olmak için. Bu yani e, ayı e, düşündüğümüzde bu bizi e, Kova burcundaki ay, yani o e, kendini güvende hissetmeyi ya da ihtiyaçları açısından baktığımızda öyle bir e, hani herkes bana baksın, ben ilgi odağı olayım tarzı bir e, şey olmasa da e, yani hani yaptıklarımdan dolayı tabii ki takdir edilirsem o da ekstrası. Ama esas e, o e, güven hissi e, ya da ihtiyaçlar ben ne kadar e, topluma e, e, bir katkıda bulunabilirimden geçebileceği gibi aynı zamanda bir yandan da e, e, ilginç fikirler ya da işte o daha e, farklı e, konulara yaklaşım da e, bu anlamda e, a, Kova burcundaki Ay'a daha e, güven verebilir. Yani ne kadar daha değişik bir e, konuyla yaklaşmak o kadar e, güven hissi. Ve aynı zamanda da tabii ki o e, mesafeyi korumak da bir nevi e, ihtiyacı olan bir şey. Yani ruhunun e, ihtiyacı olan bir şey. Tabii ki bu anlamda bu karşıtlığı görüyoruz işte. Yani ben kendim, işte toplum, ondan sonra işte eğlence, hadi yani bir nevi e, birlikte olmak, birlikte eğlenmek, yok mesafeyi tutalım falan gibi. İşte bu bilinç e, üstü, bilinç altı, ondan sonra dış e, dünyamız, dış e, kendimizi ifade etmemiş iç dünyamız, o aradaki karşıtlık e, bir şekilde orta yolunu bularak devam etmek o kalan işte e, yolun e, iyi bir şekilde aşılmasına e, yardımcı olabilir. Tabii ki şu noktada şunu da belirtmekte yarar var. Söylediğim gibi işte Kova burcu hem de Aslan burcu bunlar e, sabit burçlar ve sabit burçlar olduğundan e, dolayı da e, şöyle bir e, gerçek var. E, sabit e, e, burçlarda e, yani bir süre gelirlik, e, süre gelirlik ya da bir şeyin e, olduğu gibi devam edebilmesini sağlamak açısından, o sağlamak uğruna e, diyelim. Bazen yani e, fazlaca olanları e, olduğu gibi tutma e, sevdası olabilir bir yandan. E, ama e, tabii ki bu tarz bir e, süreklilik bazen ihtiyaç olan şey olmayabilir. Yani bir şekilde adaptasyon ya da değişiklik de gerekebilir ve bu anlamda e, çok fazla e, diyelim ayak sürmeden o değişikliği yapmak e, bu dolunayın e, daha verimli olması açısından önemli olabilir. E, haritayı göstereyim. Harita üzerinden de e, konuşabiliriz. Bu harita tabii ki e, Birleşik Krallığa göre çıkarılmış olan harita ama yine de e, bir fikir sahibi olabiliriz. E, gördüğümüz gibi Güneş e, burada Aslan Burcu'nda, e, Ay da e, Kova burcunda olarak gözüküyor ve ilginç olarak aslında özellikle e, ana e, açılar ya da ana e, etkileşimler açısından aslında Güneşle Ay yalnızca birbirleriyle bu karşıtlık halindeler. Onun dışında e, gökyüzünün geri kalanıyla e, daha çok böyle sürtüşme anlamında olan daha küçük e, etkileşimler halinde oluyorlar ve e, genel olarak yani özellikle e, geleneksel e, e, gezegenler açısından baktığımızda e, e, öncü e, modalitede olan ve sabit modalitede olan e, yerleşimler var. Ancak e, hiçbir şekilde e, değişken modalitede olan yerleşimler yok. Ve bu yine beni o demin söylediğim konuya getiriyor. Ee, sonuçta o e, ayak sürme ya da bazen bir nevi inatlaşma, hani bu bu şekilde doğrudur, oldur. Bu o anlamda o e, karşıtlık konusunda da e, tabiri caizse iki keçinin işte o köprünün ortasında karşılaşmasına e, benzeyebilir. Yani hani yok sen çekil yolundan, yok ben çekil. O öte yandan hani ikimiz biraz geri çekilip böyle şeyden yandan geçersek, değil mi? Olay çözümlenebilecek. İşte o adaptasyonu, o e, değişiyi, değişimi, o yani o küçük hareketleri e, başarabilmek için bir şekilde e, çaba göstermemiz, olduğundan da daha fazla çaba göstermemiz e, gerekebilir. E, elementler açısından baktığımızda da açıkçası toprak e, elementinde, e, toprak e, burçlarında hiçbir yerleşim e, yok E, bu dolunay haritasında. Bu da şöyle bir e, anlam içerebilir. Yani toprak burçları daha böyle yere sağlam basmak, e, pratiklik. İşte yani hani böyle zeminin sağlam olduğu güvencesini e, veren bir hissiyat E, ve bu dolunay sırasında bu hissiyatın e, olmadığını görüyoruz ve bu ne anlama gelebilir? Yani bir nevi e, o e, yere sağlam basmayı e, e, kendi kendimize yaratmak e, durumundayız ki o e, uyum, hayattaki uyum ve dolunay sırasındaki e, eksik uyumu uyumlu hale getirebilelim. Yani daha fazla çaba göstermek lazım. Bir nevi o pratik enerjiyi, o sağlam enerjiyi, o e, bir nevi e, sürdürülebilir e, enerjiyi e, hayatımıza ve bu dolunayın e, etkilerine e, ka- katabilmek için olduğundan daha fazla çaba sarf etmemiz gerekebilir. Ve dediğim gibi diğer e, gezegenlerle olan etkileşimler e, daha çok e, sürtüşme e, bazlı böyle hani olur ya bazen e, şey der, dersiniz. Yani böyle hafif hafif sürtüşme ama o sürekli olduğunda e, rahatsız edebilir. Hani bazen birebir o çeliş çelişki olduğunda ya da e, karşıtlık olduğunda hani tepki daha fazla ama o hani olur ya şey gibi hafif hafif yani rahatsız ediyor ama nasıl bundan e, o kadar sürekli ki nasıl bundan e, kurtulurum bilmiyoruz işte. Bu dolunayla işte gerek enerjimizi gerek işte e, gerçekliğimiz bir nevi gerek hayallerimiz e, arasında, ideallerimiz arasında bu hafif hafif sürtüşmeler e, mevcut olabilir. İşte bunlarla bu sürtüşmeyi ortadan e, kaldırabilmek için neler yapılması gerektiğini, belki de işte dediğim gibi işte neleri geride bırakmak gerektiğine, nelerle e, yolumuza devam etmek gerektiği konusunda e, hakikaten e, detaylı iyi bir şekilde düşünmek lazım. Özellikle de Merkür'ün e, bu haritada on bir Ağustos tarihinde doğru harekete, ileri harekete geçecek. E, halen e, geri hareket e, durumunda olduğunu, retro döneminde olduğunu düşünürsek, yani e, e, özellikle yaratıcılık olsun e, ya da e, kendine güven ve bu konular e, ya da kendine özgünlük konuları hakkında olan e, düşüncelerimiz ve ya da bir şekilde iletişim tarzlarımız hakkında daha fazla düşünmek, biraz durmak ve ondan sonra harekete geçmekte yarar olabilir. Özellikle de e, gökyüzünde başka gezegenlerin de şu anda geri hareket halinde olduğunu düşünürsek e, çok fazla hareket etmeden daha ağır, aksak hareket etmekte yarar olabilir. Ama dediğim gibi bunu e, paylaşmayı bitireceğim. Dediğim gibi yine de o, o e, yani gerektiğinde e, e, değişikliği e, yapmak ve ayaklarımızın yere sağlam bastığını e, düşünmek e, önemli olabilir bu e, dolunay e, sırasında. Hmm, Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Eğer sorularınız olursa tabii ki her zaman e, benim e-mail adresim var linklerde. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bye bye.